Merhaba arkadaşlar, bugün Red Ball 4 oynayacağız. Hep birlikte oyuncaklarımızdan bakın, işte Red Ball. İşte Red Ball'umuz bizim. Bu da boss'umuz. İşte boss, ben boss'um. Evet, şimdi Red Ball 4'te boss'la Red Ball karşı karşıya. Bakın geçti. Bir daha geliyor. Oo, yardımcı çağırdı bir tane. Geliyor, Red Ball'umuza doğru geliyor arkadaşlar. Aa, gitti, evet, gördünüz mü? Evet, bir daha geliyor. Boss bir daha geliyor arkadaşlar. Boss'un gözü çıktı bu arada. Gözü çıkasıca. Gözü düştü, evet. Red Ball 4'e geliyor. Hop, bir daha zıpladı Red Ball 4 üstünden. Hop, Boss'a bir daha vurdu. Kızdı Boss. Bir daha kazanacak mı bakalım Red Ball? Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Wow! Bir daha üstünden zıpladı. Hop, üstünden zıpladı. Hop, hayır. Boss bir daha geliyor arkadaşlar. Boss öldürdü Red Ball. Evet, bu boss'u kazandık. Başka bir boss daha mı var yoksa? Ben geldim. Bir tane daha geldi arkadaşlar. O boss geliyor. Boss geliyor. Hop. Red Ball üstünden atladı. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor. Hop. Altından atladı. Yoruldu. Tık. Vurdu bir kere. Ha, bir daha geliyor Red Ball. Bir daha vurdu Red Ball. Hadi Red Ball, kazanabilirsin. Hadi Red Ball, kazan hadi. Evet Red Ball, kazanabilirsin. Sana güveniyoruz. Bir daha geliyor. Bir daha geliyor boss. Red Ball, boss'a bir şey oldu. Red Ball'u yakaladı, yedi. Red Ball gene çıktı boss'un içinden arkadaşlar. Hop, vurdu bir kere daha boss'a ve boss öldü. Red Ball 4 kazandı arkadaşlar. Ohu! Aferin Red Ball 4. Aferin oğlum. Bravo sana. Ve Red Ball yarışı kazandı ve gidiyor.